Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü öğlen menümüzde kıymalı tarhana çorbası, pirinç pilavı, kıymalı barbunya, turşu. Bize kolay gelsin, size afiyet olsun. Barbunyamızın içini hazırlıyoruz arkadaşlar. Soğanımız, biberimiz, havucumuz. Barbunyamızın soğanı, yeşil biberi, havucunu verdik arkadaşlar. Pilavımızı tencereye koyduk arkadaşlar kavurmaya. Bu et sulu pirinç pilavımız olacak. Barbunyamız hazır. Çorbamız hazır. Pilav da pişti mi tamamdır. Pilavımız hazır arkadaşlar. Barbunyamız, tarhana çorbamız ve turşumuz. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.